Of. Canım darlanıyor. Park yeri kavgası da olmuyor. Birilerini vurardık. Uzun zamandır ölüm haberleri yok. Bir yerleri taramam lazım.
Sen manyak mısın lan?
Abi sen cezaevine girdin mi?
Kardeşim, Metris dinlenme tesisleri, Silivri Olimpiyat Mapushanesi benim sıkça ziyaret ettiğim yerler. Cezaevinde Aziz Yıldırım'ın donlarını çaldım. Neden mi? Çünkü ben garibanım. Şuradan geçen birkaç kişiyi öldüreyim. Canım sıkılıyor.
Abi neden insanlara sıkıyorsun?
Kardeşim, alıştım, bırakamıyorum. Ufak tefek şeylerden kavga çıkarıp insanları tarayasım geliyor. Hiç kimse beni anlamıyor. İçimde, içimde bir şiddet var. Anlatabiliyor muyum? Şiddete meyilliyim ben. Şiddete meyilli bir insanım. Ne yapacağımı bilemiyorum. Hep böyle bir tarayasım geliyor. Sen neden bana sürekli soruyorsun lan? He? Al ulan sana da bir tane.